Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünlerde bazı konularda kafamız oldukça karışık. Bu konuların başında ise okullarda yapılacak olan sınavlar geliyor. Sınavlarla ilgili merak ettiğiniz biliyorum birçok soru var. Bu videoda bunlara cevap vereceğim. Öncelikle birinci sorudan başlayalım. Okullarda yüz yüze sınavlar yapılacak mı? Bunun cevabı evet. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda resmi açıklamaları mevcut. Okullarda yüz yüze sınavlar yapılacak. Her ne kadar uzaktan eğitim devam etse de okullarda yüz yüze bir şekilde bu sınavların yapılacağını biliyoruz. İkinci sorumuz ise sınavlar ne zaman yapılacak? Arkadaşlar bu konuda sınav takvimi okullara bırakılmış durumda. Bazı okullar ki ben de kontrol ettim web sitelerinde sınav tarihleriyle ilgili açıklamaları yapmışlar. Ve genellikle sınavlar 2 Kasım itibariyle bu okullarda. Zaten uygulanır mı uygulamaz mı bilmiyorum ama 16 Kasım'da ara tatil başlıyor. Bu nedenle 16 Kasım'dan önce bu sınavların yapılması gerekiyor. Bu nedenle sınavlar Kasım'ın 1. ve 2. haftasında yapılacaktır. Okullarınızın web sitesini takip etmenizi sizlere öneriyorum. Üçüncü sorumuz ise sınavlar nerede, nasıl olacak? Daha önce de bu konuda mutlaka bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Sınavlarınız kendi okullarınızda olacak arkadaşlar. Okullarınızın web sitesinde belirtilen tarihlerde ve belirtilen gün ve saatlerde sınavlarınız yüz yüze bir şekilde yapılacak. Yani sınavların online olmasıyla ilgili şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı ve %99 sınavlar yüz yüze okullarda olacak. Yani eskiden olduğu gibi. Dördüncü sorumuz ise sınavlara katılmak, girmek zorunlu mu? Bu konuda daha önce herhangi bir açıklama yapılmadı. Ancak ben sizlere şunu söyleyebilirim ki %99 sınavlara girmek zorunlu olacak arkadaşlar. Çünkü öyle ya da böyle bir şekilde ölçme ve değerlendirme yapılmak zorunda. Bu nedenle her ne kadar eğitimler uzaktan yapılsa da sınavlar yüz yüze olacak ve sizlerin bu sınavlara katılmanız zorunlu olacak ki daha önce yapılan açıklamalarda eğitim sürecinin aksamaması, ilerleyen senelerde de bu yönde bir sıkıntı olmaması adına basamak basamak ilerlemenin sağlanması adına sınavlar yapılacaktır denilmişti. Ancak daha sonra bir açıklama yapılırsa yine ben kanalımdan ve Instagram adresimden bununla ilgili gerekli duyuruyu yapacağım. Beşinci soruya gelelim. Sınavlarda nelerden sorumlu olacağız? Arkadaşlar her eğitim öğretim yılının başlangıcında o sınıfın o ders ile alakalı bir yıllık plan çalışması yapılır. O yıllık planda yer alan tüm müfredattan sizler bu sınavda sorumlu olacaksınız ki Milli Eğitim Bakanımız da bununla ilgili zaten daha önce açıklama yapmıştı. Her ne kadar uzaktan eğitim olsa da sizler EBA'da ve EBA TV'de olan konulardan sorumlu olacaksınız. Yani sınavların yapılacağı haftaya kadar olan tüm yıllık plandaki konulardan sorumlusunuz. Onu da sizlere belirtmek istiyorum. Ve gelelim bir başka soruya. Sınavların şekli nasıl olacak? Yani sınavlar klasik mi yoksa test mi olacak?
Bununla ilgili karar verecek olan sizin öğretmenleriniz arkadaşlar. Öğretmenleriniz zümrede alınan kararlar doğrultusunda sınavların şeklini belirleyecektir. Bununla ilgili en doğru bilgiyi kendi öğretmenleriniz biliyor. Ancak şunu söyleyebilirim ki sınav büyük bir oranda klasik olacak. Ancak arada birkaç tane test, boşluk doldurma ya da eşleştirme sorusu olabilir. En azından ben öyle sormayı düşünüyorum. Ve 7. sorumuz, sınavlar kolay mı olur, zor mu olur? Instagram'dan bana gelen ilk sorulardan bir tanesi bu oldu. Arkadaşlar bana kalırsa sorular kolay olur. Ancak size nasıl gelir, kolay mı zor mu onu bilemem. Tabii ki bu süreç biraz sıkıntılı gidiyor. Uzaktan bir şekilde eğitimlerimiz devam ediyor ki yavaş yavaş artık yüz yüze eğitime de geçtik. Ancak dersler tabii ki eskisi gibi sağlıklı bir şekilde işlenemiyor. Bu konuda hepimiz gayret gösteriyoruz, sizler de bizler de. Yani sorular çok kolay olsun, giren herkes bu sınavları geçsin tarzında tabii ki hazırlanmaz. Ancak bu süreçte, bu pandemi süreci de göz önünde bulundurularak sorularda belki birazcık kolaylaştırma yapılabilir. Bu da benim tahminim arkadaşlar. Ancak yine her zaman şunu söylüyorum. Gerçekten sınava çalışan, emek harcayan, derslerini takip eden, özellikle notlarını zamanda alan öğrenciler zaten sınavlarda zorlanmaz. Ancak derslere ilgi göstermeyen, sınavlarda çalışmayan öğrenci çok basit sorulsa da zorlanacaktır ve sınavlarda başarılı olamayacaktır. Bu nedenle sizlere tavsiyem, önümüzde çok az bir süreç kaldı. Bu süreçte eksik konularınızı belirlemeniz, derslerinize çalışmanız ve mutlaka uzaktan olsun ya da EBA TV'de olsun derslerinizi takip etmeniz. Bu şekilde gayret gösterirseniz her sınavda başarılı olacağınızdan eminim. Bu konuda sizlere verebileceğim en güzel tavsiye bu olur. Böylelikle sizlerden gelen 7 soruya cevap verdim. Umarım kafanızdaki soru işaretleri büyük bir oranda giderilmiştir. Yine kafanızda kalan sorular varsa lütfen onları bana bu videonun altına yorum olarak ya da şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram adresinden ulaştırın. Elimden geldiği kadarıyla sizlere cevap vermeye çalışacağım. Videomu bitirmeden önce son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben Türk Dili ve Edebiyatı dersleriyle ilgili sınava hazırlık videosu çekeceğim. Geçmiş yıllarda olduğu gibi edebiyat dersleriyle ilgili çalışmalarınızı benim kanalımdaki videolar üzerinden yapabilirsiniz. Aynı zamanda her videonun altına bir de birinci sınav konularını içeren çalışma kağıdı bırakacağım. Onu da indirerek kafanızı çok fazla karıştırmadan sınava hazırlanabilirsiniz. Öyleyse sınav haftası sizleri hem kanalıma hem de şu anda ekranlarda gördüğünüz Instagram adresime bekliyorum. Oradan gerekli paylaşımları sizlere yapacağım. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.